Göründüğü gibi mantosıvayı 15 mm kalınlıkta silindirik bir test cihazının içine uyguladık. Test cihazımız şeffaf camdan oluşmakta. Ürünün buhar geçirgenliğini, ürünün su sızdırmazlığını buradan gözlemleyebiliyoruz. Test cihazımızın her iki parçasını alıp birbirine takıyoruz. Daha sonra test cihazının içine belli miktarda su doldurup ve pompalanarak mantosıvayı hava basıncına tabi tutuyoruz. Bakınız, su geçmiyor ama hava geçiyor. Teneffüs edebilme kabiliyeti çok yüksek. Bu da mantosıvaya olağanüstü bir su yalıtım ve nefes alma özelliği kazandırıyor. Tüm bu işlemlerden sonra mantosıva test cihazının şeffaf cam kısmını çıkarıyoruz. Mantosıva uygulanmış ön kısmı ıslak ama arka üst yüzey kuru duruyor. Bu da mantosıvaya yeni nesil yalıtım malzemesi özelliği kazandırıyor.